Umarım bulmuşsundur. Bulursan şunu ekleyeyim. Tek bulan kayınvalide sen olacaksın.
Ya.
Manolya mı bu hafta aramıza katıldı yoksa kendi gelinin mi? Dün dua ettin, kurayı sen çektin.
Evet.
Yeni geldi dedin, ah kıyamam dedin.
O da alsın bir tane de.
Manolya alsın çeyreği dedin. Onun adını çektin. Çeyreği de yakasına taktın.
Ne olur.
Günün en değerli 5 puanı böyle pırlanta bu puan öyle bir puan ki haftanın sonunu belirleyecek. Manolya mı? Kendi gelini Aysun mu? İnanılmaz zor günler yaşıyorlar gelin kayınvalide olarak. Bakalım ne olacak? Son 5 puan Aysun'a mı Manolya'ya mı gitti?
Yani
Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aç. Manolya!
İnanmıyorum ya. Ya sana inanamıyorum ya. Sadece şununla ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Tatlı yaptık ama bu bir şerbetli tatlı değil. Bu bir muhallebi değil. Bu başka bir şey değil. Bu bir kek. Kek ya. Adı babat olsun ne olursa olsun. Bu bir kek anne. Kek kabarır. İki tane basıklara gidip puan veriyorsun ya. Bu kabarmış bir, bu kabarmış bir.
sakin ol, sakin ol.
Sen bağırıyordun bana bas bas dün.
Sakin ol.
Allah Allah.
Sakin ol.
Daha şu saatten sonra hiçbir şey söylemiyorum zaten.
Söyleme.
Bitti. Bu kadar.
Bulamadım. Bulamadım. Bulamadım.
Çok güzel.
Orada inan ki yani hani diyor ya nevri dönüyor insanın. Hepsi kabarmış. Bir fazla kabarmış var, bir az kabarmış var, iki orta kabarmış var. Salladım yani. Salladım.
Salladın. Final günü puanlamayı salladın.
Evet. Ne yapabilirim? Yok. Nereden bulayım?
Keşke ben de Manolya nasıl kek yaptı biliyor musun? Bak şöyle. Ben de böyle çırptım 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 kabarsın da lezzeti birbirine geçsin, güzel olsun.
Ya çiğ değil ki. Sen de ki bana anne gidip çiğe ver.
Keşke şu kollarımı boşuna yormasaydım. Böyle sallasaydım aynı senin gibi Manolya gibi.
Aysun çiğ değil ki.
Çiğ olsun olmasın pişirmeseydim, karıştırmasaydım, hatta boş bir tabak çıksaydı.
Çiğ anne sen çiğ keke.
Ya bu tabak boş herhalde yetiştirmedi, biri bassaydın. Finaldeyiz ya.
Ben de farkındayım finalde olduğumuz.
Ben de puan vermediğini farkındayım, bulamadığını farkındayım, bulamadım diyorsun bana.
Bulamadım. Aa bulamadım.
Ama ben yapamadım demiyorum bak.
Ben sana yapamamışsın diyor muyum?
Dimdik yaptım.
Kız daha yüksek kabartmış bir verdim.
Yaptım koydum.
Yapamadığından mı? Yapamadığından mı?
İşte ben de senin söylediğini...
Ki burada herkes çok iyi biliyor ki en güzelini Yeşim yapar, kekleri güzel kabartır. Nasibe Hanım
Yok.
Yeşim, keklerimiz
bile evet, Nasibe Hanım bile,
Nereden?
arasında bir fark yok bak.
hayır Nasibe Hanım bile ağzıyla itiraf etti demin dışarıda.
İkimiz kabartmışız.
Dedi ki ben seni çok iyi izledim, en güzel kabartan sensin diye en basit tabağa verdim diyor ya. Belli Hatice'nin tabağına 5 verdi, niye verdi bilmiyor muyuz?
Neyse artık yapacak hiçbir şey yok.
Benim kayınvalidem birinci tabağa denk geldi diye 5'i verdi ya.
Bitti. Yani.